Dosyayı buraya gizlemiştim. Onu nasıl aldı bu? <clears throat> Bir şey mi söylemek istiyorsun?
Evet. Teşekkür etmeye geldim ben. Dördüncü dosyayı sakladığın için.
Ne?
Evet. Bugün ofise geldiğimde dosyayı masanın üzerinde gördüm. Sonra bunu bilerek yaptığını anladım. Korkup evde oturmayayım diye. Evet, bunu benim için yaptın. Bundan eminim. Böylece ofise gelip herkesle yüzleşecektim. Yani bu durumda kendimi aklayacaktım. Bunu benim için yaptın. Ve evime gelip beni cesaretlendirdin.
Git. Defalarca teşekkür etmene gerek yok. Bir şey mi söyleyeceksin?
Evet. Biliyorum bana hiç inanmayacaksın ama dün her ne olduysa benim bir hatam yoktu. Gerçekten öyle. O hatayı yapanları, nedenini, zamanını sana anlatacağım. Kanıtlarıyla. O zamana kadar lütfen konusunu açma.
Tamam. Bir şey daha mı söyleyeceksin?
Evet, son bir şey. İşi bırakmayı hiç düşünmedim ben. Gerçekten de sağlığım hiç iyi değildi.
Öyle mi?
Evet, işi bırakacağımı düşündün ama bu doğru değil. Katılıyorum. Ofise gelecek cesaretim yoktu gerçekten de. Sen eve gelip bana cesaret verdiğinde her şey daha iyi oldu. Bütün söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ederim.
Geet, bir dakika.
Bu kız delirdi mi? Ofise bu gülleri getirmiş. Her gün azar işitiyor ama akıllanmıyor.
Bay Mann güllerden nefret eder. O kızsa ofisine bir buket getirmiş. İnanılır gibi değil.
Ben ona git teşekkür et dedim. Ölüm fermanını getirmiş.
Zahmet etmeme hiç gerek yok. Zarar vermek için uğraşmama gerek kalmadı.
Geet, bir dakika.
Aa, Pinky, bana büfeden su getir.
Aa, öyle mi?
Hemen şimdi.
Tamam efendim. Neredesin Geet?
O haklıydı. Özel bir şekilde teşekkür etmem gerekiyor. Eminim bu çiçekleri çok beğenecektir. Merhaba.
Efendim, efendim suyunuz. O da gitti. Patron. Şimdi işi bitti işte. Ya git, getirdiğin çiçekler gerçekten çok güzelmiş.
Pinky, endişelenme.
Ama cenazen için.
Ne? Bak arıyor işte. Günaydın efendim.
Git. İçeri gel. Hemen.
Bu çiçekleri sen mi getirdin?
Evet.
Bunun için kimden izin aldın? Ha?
Efendim,
Ben senin arkadaşın değilim. Patronunum, tamam mı? Burası profesyonel bir ofis. Beni anladın mı? Ne cesaretle buraya çiçek getirirsin?
size teşekkür etmek için getirdim ben.
Zaten teşekkür ettin. O kadarı yeterliydi, git.
Bu benim teşekkür etme şeklim. Sen gerek görmüyor olabilirsin ama ben gördüm. Düşüncem önemli değil mi?
Beni iyi dinle. Bu ofiste her şey benim istediğim gibi olur. Patron benim. Anladın mı beni?
Yani patronlar insan değil mi? Ben bu çiçekleri dün bana yardım eden kişiye getirdim. Çünkü çocukluğumdan beri bana böyle öğretildi. Biri bize yardım ettiğinde ona bu iyiliğini fark ettiğimizi göstermemiz gerekir. Ama senin gibi kaba insanlar teşekkürden hiç anlamazlar. Çiçeklerimin bir kıymeti yok mu yani?
Git. Senden tek bir şey isteyeceğim. Bu çiçekleri al ve çöpe at hemen.
Ama
Yeter. Konuşma artık. Tek kelime daha edersen lütfen git. Beni yalnız bırak. Bir gün olsun huzurumu kaçırma artık. Bir daha da bir şey getirmeden önce benden izin alman gerek. Böyle şeylere dikkat et, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.